Birleşmiş Milletler 21 Aralık 2010 tarihinde 65 Taksim 209 sayılı kararıyla 2011 yılından itibaren 30 Ağustos'u Uluslararası Zorla Kaybedilenler Günü olarak ilan etti. 30 Ağustos aynı zamanda kayıp yakınları ile dayanışmanın da çağrısıdır. Zira uluslararası insan hakları içtihatına göre kaybedilen kişinin akıbetinin karanlıkta bırakılması ailesi için işkence olarak değerlendirilir. Bir kez daha kayıplarımıza ulaşma, onların mezarlarını çiçeklerle donatma umudumuz ve kararlılığımızı ifade ediyoruz. Bugün zorla kaybedilen sevdiklerimizin mezarlarına bırakamadığımız karanfillerimizi polis bariyerlerinin ardındaki kayıplarımızla buluşma mekanımız olan Galatasaray Meydanı'na bırakıyoruz.
1995 yılından bu yana tam 1014 haftadır bu taşların üstünde taş oldular. Taş oldular da gözyaşlarını
Alo.
evlatlarının bir mezar taşına akıtmalarını bulamadılar. Utanç yeter. Karanfillerim Cumartesi Anneleri için. Tüm kayıp evlatları için.